Sen neyin peşindesin yine? Ne cüretle evime geliyorsun?
Cihan Bey çağırmış.
Bu kararı verdiğin için seni pişman edeceğim Hançer.
Arabadan aşağı in.
Sen istedin binmemi.
Ben patronum.
Buyurun. Orası Cihan Bey'in odası ama.
Tadilat bitene kadar onun odasında çalışacaksınız.
Kızının yüzünü zor göreceksin.
Ben bilmiyor muyum sanki Mukadder annenin elinden zorla konağı aldığınızı?
Bizden başka kimse yok burada.
Aslında var.
Geç lütfen.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nihayet hep beklediğimiz, hayal ettiğimiz bölüm izledik ve sizler için bölüm özeti hazırladık. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Aramıza yeniyseniz hoş geldiniz. Analizlerimizi en doğrusundan ilk olarak haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Hemen geçelim bölüm özetine. Bölüm Sinem'in toplantıya girişiyle başlıyor. Sinem'i gören Beyza, Sinem'de geldiğine göre ailemiz tamamdır, oylamayı başlayabiliriz, yoksa Deniz Hanım'ı mı bekleriz der. Engin ise Deniz Hanım aday olduğu için oy kullanamaz, o yüzden sonucu iletiriz der. Aslında bizim beklediğimiz başka birisi var dediğinde herkes şaşırır. İşte o esnada Hançer çok güzel görünüşte ofise giriş yapar. Gören herkes şaşırır. Beyza sinirlenir ve kendisini zor tutar ve konuşmaya başlar. Lütfen bunun ne işi var burada? Cihan şov yapmaya gelmiş buraya. Burada olması bir şey değiştirmez. Engin toplantıya başlayalım der. Herkes burada zaten, oyumuzu verelim ve bu iş bitsin dediğinde Hançer ben oy kullanmaya gelmedim, aday olmaya geldim der. Ben Yasemin ablamın vasiyetini yerine getirmeye geldim der. Ve bu yüzden aday olurum dediğinde Cihan başta kabul etmedin, vasiyeti kararını açıkladın, adaylar belli, bu ciddi bir oylama, son dakikada gelip bozamazsın dediğinde Engin şöyle der: aslında toplantı başlanmadı ve Hançer adaylığını açıklamaya haklı, hukuken de bu hakka sahiptir. Yani usulü açısından da hiçbir sorun göremiyorum der. Cihan da Engin'e cevap verir. Peki Engin, Hançer Hanım da bir aday olsun bakalım. Nasıl olacak, ne kadar oy olacak görelim diye yüksek sesle yine devam eder. Oylama başlasın o zaman. Benim oyum Deniz Hanım'a der. Mukadder Hanım Beyza tarafından oy kullanır. Babası Nusret de benim oyum Beyza'ya der. Sinem'e sıra gelir. Sinemse Deniz Hanım'a dediğinde Beyza Sinem'e bakar ve çok sinirlenir. Sıra Engin'e gelir. Engin benim oyum Hançer'e ve bu durumda ablamın oyu da Hançer'edir. Oylar, sayılar eşitlendi ve Nusret dile girdi. Böyle kilitlendik kaldık. Bu işin çözümü ne olacak? Engin ise bu işin çözümü var aslında. Şirketin yeni hissedarı gelecek ve o da oy kullanacak dediğinde herkes şaşıracak ve Engin kapının önünde gidecek ve Melih yeni hissedar olarak görünüş verecek. Toplantıda gerginlik artar ve o esnada bir gün önceden Melih'i Engin ne kadar nasıl ikna ettiği gösterilir. Melih de Engin'in yanındaki koltuklardan birine oturur ve Engin konuşmaya başlar. Hançer kendisinin hisselerini Melih'e devretti der. Burada bir soru var. Hançer nasıl hissedar olabilir? Hançer'e Cihan boşanmadan önce hissesini vermişti ve o hisseyi Melih'e Hançer devretmiş oldu. Melih de oylamasını kullanır ve benim oyum Hançer tarafından der. Böylelikle toplantıda Hançer kazanmış oldu ve vakfın başına geçmiş oldu. Bu duruma tabii ki de Nusret ve Beyza karşı çıktı. Beyza Hançer'e ve Melih'e kötü sözler, hakaretli sözler konuşmaya başladı. Beyza hemen yerinden kalktığı zaman Cihan onu otur diye yerine oturturdu. Ve Cihan sinirli bir şekilde Hançer hilesiz, kurdasız kazandı dedi. Ama sinirlenmiş gösterse de yüzünün gözünün içi gülüyordu. Tamam mı Beyza dediğinde Beyza kafa salladı. Nusret ise konuşmaya başladı. Ne diyorsun sen yeğen diye. Nusret ve Beyza çıldırdı ve toplantıyı terk etti. Toplantı zaten bitmişti. Mukadder Sinem de yerini terk etti. Nusret ve Beyza Cihan'ın odasına geldi ve Beyza çok sinirli konuşuyordu. O sen hediye eden eve, eski evine kocasını getirdi. Şimdi şirkete geldi ve buradan çöreklenmeye çalışıyor. Ve sen ona yardım ediyorsun dedi. Sen ne kadar bana düşmansın, çocuğunun annesine değer vermiyor musun? Sana o kadar şey yapan kadına karşı benim oyum Beyza'ya neden diyemiyorsun, neden Deniz'e oyunu kullandın demeye ima etti. Nusret de yanlış yaptın diye hatırlatmaya başladı.
Cihansa konuşmaya başladı. Ben oyun çevirmem. Onlar savaş başladı. Ben de hodri meydan dedim. Ona da kocasına da dünyayı da ofisi de dar ederim dedi. Cihan'ın lafları ve konuştukları Nusret'i memnun eder ve sana yakışanı da bu diye konuşmaya başlar. Cihan devam eder. Bir daha unutamayacakları kadar dünyalarını dar ederim. Öte yanda ise Hançer, Engin ve Melih iş konusunda her şeyi konuşmaya başlarlar ve konuşması biter. Aradan zaman geçer ve Beyza konağa sinirli bir şekilde gelir. Kapıdan girdiği zaman Gülsüm, Asu ve Fadime onu karşılar, bayram gibi karşılar ve kutlama yapmak ister. Beyza buna sinirlenir ve Gülsüm'e bakar, Sinem geldi mi diye sorar. Gülsüm de o odasında dediğinde çekil önümden diye Beyza Sinem'in odasına yürüyüş yapar. Beyza Sinem'in odasına sinirli bir şekilde geldi ve hep sevineceğimiz sahneler oldu. Ve sen bittin, ben sana adam gibi geldim, bana oy ver dedim ama sen ne ettin? Deniz'e oy verdin diye kızıyla Sinem'i tehdit etmeye başladı. Ve o esnada Sinem kalkar ve Beyza'yı saçlarından yulup yere yatırıp ona haddini bildirir.
Kızının yüzünü zor göreceksin. Ben bilmiyor muyum sanki Mukadder annenin elinden zorla konağa aldığınızı?
Sinem yine konuşmaya başladı. Ben bilmez miyim sizi? Mukadder Hanım'ın elinden zorla konağa aldığınızı deyince Beyza şaşırdı. Eğer bu akşam ben kızımı kaybedersem sen de Cihan'ı kaybedersin. Bu zamana kadar sustuysam Cihan için sustum dediğinde Beyza yine konuşmaya başladı. Bu laflar boş laflar. Halam hediye etti derim dedi. Zaten karı kocayız ve evin tapusu kimde olduğu ne fark eder ki dediğinde yine Sinem konuştu. Öyle mi, siz karı koca mısınız? O zaman neden aynı yataklarda yatmıyorsunuz? Beyza ne cevap vereceğini bilemedi. O esnada toplantı odasında Hançer vardı ve yanına Cihan geldi, oturdu. Cihan Hançer'e tebrik ederim. Çok istedin, kazandın. Hançer teşekkür ederim diye yerinden kalktı ve başka bir diyeceğin yoksa dediğinde Cihan ona oturmasını istedi. Cihan Hançer'e hala kızgındı ve kalbini kıracak sözler konuştu. Hançer çok üzüldü ve ağlayarak ofisten çıktı. Cihan da söylediklerine içten içe pişman oluyordu ve eski günlerini ikisi de hatırladı.
Ve hala aşkı içlerinde sakladığı çok belliydi. O esnada Sıla da Hançer'in evinde temizlik yapıyordu ve o hepimiz merak ettiğimiz siyah çantanı yerini değiştirirken içinden silah yere düştü. Silahı eline aldı ve onu küçük dolabın bir kenarına sakladı. O esnada Melih ve Hançer de eve gelmişlerdi ve dışarıda konuşuyorlardı. Melih üzerindeki hisseyi sana devrederim, şu çocuk yeğenim sağ sağlam gelsin ve o esnada ben sizin üzerinize ya da çocuğun üzerine devrederim dediği zaman Hançer de ona sana güvenimiz sonsuz diye cevap verdi. Sinem ise odasında çok ağlıyordu. Sinem Melih'a çok kızgın ve öfkeli. Hançer ise o esnada eve giriş yaptı ve Sıla onun oylamada galip geldiğini ve vakıf başına seçildiğini duyunca çok sevindi ve seni seçmeden kim seçerdi diye onu tebrik etti. Anlaşılan şu ki arkadaşlar, yine birçok güzel bölüm bizi bekliyor ve yeni bölümde Hançer ve Cihan bir odada çalışmaya başlar. Cihan Hançer'e acı çektiririm, zorlarım ve bir aya kalmadan işi terk eder derken kendi aşkları yavaş yavaş başlar. Bunun farkında da olmadan aşkını itiraf eder ve çok güzel romantik bölümler bizi bekliyor. Sakın bölümleri televizyondan izlemeyi kaçırmayın arkadaşlar. Diziyi televizyondan izlemeniz dizimizin reytinglerinin yükselmesine ve dizimizin uzak yerler, uzak bölümler devam etmesine sebep olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni analizlerde sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.